Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sürpriz kutu açılımı yapıyoruz. Ama ben değil, kardeşim açıyor bu sefer. Ama ben de kameraman oldum. Neyse. Kardeşime sözü bırakıyorum. Bıraktım.
Evet arkadaşlar, hangisini açalım?
Makyaj mı? YouTube mu? Yoksa böyle tipsiz bir tane maymunu mu açsın arkadaşlar? Hangisi? Yorum yazın. Durduruyorum. Hala bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum ve karar verdi artık kardeşim. Hadi açıyoruz. Bunları geri çekiyoruz. Aç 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 aç.
Evet, açalım arkadaşlar. Böyle bir fırça çıkıyor. Böyle bir ruj çıkıyor. Böyle
Ya.
Evet, çıkıyorum. Bir tane daha fırça çıktı. Bir tane daha fırça çıktı. Bunu evet, buraya koyalım. Fondöten çıktı. Bunları geri alalım. Arkadaşlar, görüyorsunuz, çok güzel değil mi bu ya? Arkadaşlar, ne çabuk bitti, gördünüz mü?
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok ama çok ama çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.